Bir tane.
What? Oy. El almazsan sil oyunu. Helal lan sana. What is Dusk man?
Bir makine diyorum sana ya.
Real Rus bro.
Aldı aldı.
He's playing Rain and so good. Oğlum sırf oyunu silmesin diye randaldı bu arada ya. Yoksa almazdı ya.
Yeah, yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk, I'm drunk in the mood now. two A M, what you wanna do now?
Ama indirimli diyor. Vururum kanka.
Sağda pikliyor.
Ah be, ay a**ayım.
B B B dön B dön.
Vuracaktım ya.
Tamam olsun.
Aa. Kodum dur.
<laughs>
Kısa. Uzun da.
Bozdu. Niye vurdun oğlum? Ha site üstü.
Site arkasına atladı.
Garden A P'ydi kanka.
Aynen.
Kameraya bakıyor kanka Cypher.
Site arkasında kanka o adam.
Site arkasında.
Öldü Garden.
Soldan soldan Gidecek Semih, sağdan gelemez.
Vuracağım.
Sağdan geldi. Bir de C T sol, C T sol. Ben Evet, C T soldaydı.
sol mu?
Spike alın kanka.
Ver ben alırım.
Arka geliyor, bir arka.
Tamam. Elbow'a bakıyorum.
Default
tamam, ben de C T'ye bakıyorum. Öldü. Nereden bastın? Arka.
Check window please.
I think see long, yep.
Can you hear me?
I break it.
Short'a flash dönmüş abi.
Helal.
Nice. Midat, midat flash, midat.
One more mid, one more, one more. Here's the. Nice.
Nice bro.
Billing, billing, billing.
Oh my god.
Gelsene benimle kanka. Bu mallıklar oynayalım.
Bravo. Ultim var abi, sakin.
Seç.
Orada orada.
Bravo. E-Box, E-Box yedi altı, E-Box yedi altı. T P attı bir yere.
Ben short'u alacağım.
Ulti at.
Main'e crossluyum.
Bir main, bir main.
Körü.
Helal. Helal. Ar Lan arkanda, arkanda bir de arkanda bir tane daha var.
Oğlum sakin ol, bir tane daha var.
Nereye
Oğlum kaldırdı. beş gördüm sol.
Last player standing.
Fuck. Raze is one H P.
Kanka bu imkansız ya.
Raze side.
One enemy remaining. Out of charges.
No.
Helal yaz. Helal yaz. Ata şimdi baksana.
One enemy remaining.
Smoke var mı önüme?
Yok smoke yok. beş saniye.
Bir düşman kaldı.
Kamerayı buraya al.
Var. Nice. Ben öyle izliyorum. Şuraya kadar görebiliyorum. Şuraya kadar tek. Zaten bomba da biz.
Bir düşman kaldı.
Nice kanka.
Gel gel burada hamamda adam gel.
Geliyorum geliyorum. Selamun aleyk diyelim bana da.
Nice.
Nice.
Backside. Backside.
Bir tane var. Omen da var orada.
Yerini elimle koymuş gibi. Helal oğlum. Mitra Helal oğlum.
Helal. Double door var sanki duydum. Yanlış
Helal oğlum.
Size. Jet oynamadın oynamadın Murat Show yaptın ha.
iki beş bir.
Bu adam galiba City'deydi.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Üç can.
Biri hamamdı, diğeri arka.
Bir düşman kaldı.
Ah!
Arada, arada adam. Arada, arada.
Öldü o.
M B K, M B K. M B K çıktı sola.
Arada.
Hala arada.
Yerde kal.
Bir C T.
Öldü o, öldü o, öldü.
Bir düşman kaldı. Üç. Ayakta kalan son.
Tamam evet. Oy!
Helal lan sana.
Peki şöyle bir şey yapmam yok mu? Chat hazır mı buna?
Yük kalmadı. Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Ben yiyordum lan diye.
Za. Za. Al suratına.
Ay.
A?
One more.
Cafe A guys, Cafe A. I have, I have B.
Okay.
I got shower guys.
They Nice Aslan. Nice Aslan.
Nice, come on.
Last was always playing shower.
Yes, get this bitch, yes.
yes,
Aslan Maşadov sinirli ya.
Yeah.
Dead. Come come come. Can you flash back side breach breach? Oh.
I have a flash for side ready? Never mind.
One more, one more.
Ding, ding, one forty-four.
Dead.
one forty-four.
Two, two, two.
One enemy remaining. One enemy remaining.
Easy for you, my friend.
Sana
Oraya.
Bir düşman kaldı.
Oo, Ace mi geliyor?
Son kişi.
Bence.
Kalmadı ki.
Short'tan geldi.
Burası var. Okey. Hamam da.
Bir düşman kaldı.
Üçü indi.